Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'ndan bir açıklama geldi. Hemen detayları sizlerle paylaşalım. Seçim bitti dedik. Ancak şimdi Ahmet Davutoğlu'ndan gelen açıklamayı da şöyle bir söyleyelim. CHP listelerinden seçime girmek en son tercihimdi ifadelerini kullandı. Tabii ardından da CHP'den de açıklamalar geldi. Söyleyelim, Davutoğlu'nun seçim sözlerine CHP'den gelen tepkiler şu şekildeydi. Tek başlarına girsinler, boylarının ölçüsünü alsınlar. Nasıl değerlendirirsiniz Ahmet Davutoğlu'nun bu sözlerini?
Şöyle herhalde CHP Kılıçdaroğlu kendi adaylığı için CHP'nin birikiminden ve kredisinden yedi. O biraz da öyle orada bir mühendislik faaliyeti olarak kuruldu. Şimdi bu yeni hükümet sistemi açısından ben biraz bakıyorum olaya. Çünkü nedeni şu. Yeni hükümet sistemi ve %50+1 seçim sistemi bizim siyasi hayatımıza yeni bir davranış biçimi getirdi. Seçmenle de yeni bir siyasal ilişki biçimi getirdi. En temel nedenine girersek işin en pratik ve teorik boyutunu somut olarak görebileceğimiz. Eskiden parlamenter sistemde herkes müstakil olarak ayrı ayrı girerdi. Ve seçimden sonra biz onların sandalye sayılarını toplar ve bir hükümet elde ederdik. Buradaki en temel ayrım şu. Sen seçimden önce vatandaşı ikna etmek zorunda değildin. Dolayısıyla ayrı ayrı aldığın matematiksel değeri seçim sonrası yine ayrı ayrı toplayarak bir koalisyona varabiliyordun. Bir kaybın olmuyordu. Yani 2 artı 2 4 ediyordu. Ama bu hükümet sisteminde artık sen seçim öncesi %50+1'e giden yolda birlikteliğini veya hangi renklerle hareket edeceğini ortaya koymak durumunda kalıyorsun. Ve her zaman 2 artı 2 4 etmiyor. Niye? Parlamenter sistemde seçmen senin seçim sonrası birlikteliğine müdahale edemiyordu. Sadece sana oy vermişti. Ve sen kimseyle bir araya gelmenden dolayı bir yıpranmışlık veya kazanım elde etmiyordun. Ve seçim sonrası bir araya kimle geliyorsan gel, seçmen takdir etmese de bir bedel ödemiyordun. Daha rahattın aslında. Ama şimdi ne yapıyorsun? Seçim öncesi bir araya gelme durumun oluyor ve senin hitap ettiğin farklı siyasal kesimler bu birlikteliğe onay vermeyebiliyor. İşte İYİ Parti'nin tabanı HDP ile olan birlikteliğe onay vermedi.
Tam bu noktada bir ekleme yapayım.
CHP tabanı... Hı?
Şimdi tabii bu Davutoğlu'nu konuşurken bir yandan da İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'ndan da bir açıklama gelmiş. O da şöyle söyledi. Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e dedik. İçim el vermeye vermeye Kılıçdaroğlu'na oy verdim ifadelerini kullandı.
Evet. İşte burada da şu oldu. İYİ Parti'nin de belli bir tabanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile olan yakınlığından dolayı çok hazmedemedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında Saadet Partisi'ne ve Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan profiline zaten bir tepki vardı.
Dolayısıyla sadece Erdoğan karşıtlığı üzerinden aranılan konsolidasyon işte neye sebep oldu? Yani işte elim gitmeye gitmeye oy verdim. İşte HDP seçmeninin sandığa tam manasıyla gitmemesine neden oldu. Şimdi siz eğer bir organik ittifak değilseniz, organik bir liderlik olarak sahneye çıkamıyorsanız, yani mesela AK Parti, MHP, işte Yeniden Refah veya Hüdapar'ı hepsini bir koyun bir araya. Oy geçişkenliği var, sosyolojik birliktelik var, Türkiye'nin makroekonomik politikalarında, Türkiye'nin kırmızı çizgilerinde bir mutabakat var. Ve dolayısıyla bir pragmatik birlikteliğin yanında baktığınızda hani genetik olarak da bir uyum söz konusu. Ama muhalefet partilerine bakıyorsunuz, bunu bir türlü sağlayamadılar.
Aynı ideoloji aslında.
Şimdi birisi çok başka bir istikamette, biri çok başka bir istikamette. Bu farklı kesimleri ortaklaştıracak bir lider de çıkmadı. Bu sefer iş ne oldu? Aynı parlamenter sistemin koalisyon görüşmelerindeki gibi, yani ne bu sistem ne o sistem oldu. Arada derede pazarlıklara dayanan bir absürt durum ortaya çıktı. Şimdi bu absürt durumun muhakemesini yaparken, diyetini öderken herkes ne yapıyor? Geçmişiyle çelişen açıklamalar yapmak durumunda kalıyor. İYİ Parti diyor ki biz sizi uyarmıştık. İşte Gelecek Partisi Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir şans olarak gördüğünü söylerken, Deva Partisi bir şans olarak ortaya koyarken Kemal Kılıçdaroğlu liderliğini özellikle başörtüsü meselesi üzerinden hareket ediyorlardı. Şimdi ne yapıyorlar? İşte bu genetikten dert yanıyorlar. İşte zaten bizim burada olmamız yanlıştı diyorlar. Ha bu süreç içerisinde de en büyük aslan payında ederlerine göre onlar kaptı aslında. Dolayısıyla bugün İYİ Parti'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, CHP'nin seçimin analizini yapıp diyetini öderken birbirlerini suçlayıcı açıklamaları da aslında şunu gösteriyor. Siz %50+1'e giden yolda sadece karşıtlık ve tepkisellik üzerinden bir araya gelemezsiniz. Bir kez belki gelirsiniz ama işte o da belli bir sürede oluyor. Ve ne yapıyorsunuz? Bir yerden kabı doldururken diğer yerden boşaltmak durumunda kalıyorsunuz. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu kendi adaylığını tahkim etmek için altılı masayı kurdu. Belki altılı masayı kurmasaydı Gelecek Partisi için, Deva Partisi için daha iyi olacaktı. Belki CHP ile İYİ Parti daha rahat pazarlık edecekti. Edemediler. Çünkü her defasında 3 tane daha aktör düşünmek durumunda kaldılar. Politikalardan çok makam paylaşımını konuşmak zorunda kaldılar. Ve bu seçmene seçim öncesi yansıdı. Seçmende oluşan güvensizlik iklimi de oraya oy gidişatını durdurdu. Mesela o yüzden de parlamenter sistemi bu tip partiler çok istiyorlar. Niye? Seçim öncesi bir araya gelmenin yıpranmışlığını ve yüksek bir politik mutabakatta olmanın zorunluluğunu bir kenarda bırakarak Siyaset yapmanın rahatlığını yaşamak istiyorlar. Herkes ayrı ayrı girsin. Herkes popülizm yapsın. Seçim sonrası ben HDP ile İYİ Parti iş tuttuğumda zaten seçmen bir şey diyemeyeceğinin rahatlığını yaşamak istiyorlar. Bu sistemin aslında en güzel yanı da bu tarz inorganik ve zayıf ittifakları da seçim öncesi deşifre etmesi ve vatandaşa uyarıcı bir nitelik taşıması. İşte bugün Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan daha bunun diyetini öderken çok daha böyle küçük duruma düşecek açıklamalarda bulunmak durumunda kalacaklar. Çünkü onlar da bir varlık arayışına girdiler. CHP'nin yanında bu olmuyor ama biraz tren de kaçtı. O yüzden bunu nasıl toparlarız arayışındalar. Ama ben de yerel seçimlerde özellikle Deva Partisi'nin ve Gelecek Partisi'nin Türk siyasetindeki gerçek ederinin çok net bir şekilde ortaya çıkacağını düşünüyorum. Mesela Ahmet Davutoğlu'nun en fazla övündüğü şey seçim öncesi işte eski Dışişleri Bakanlığı'na atıfla işte diplomasi ve müzakere yönetme yeteneğiydi. Hatta altılı masadaki krizlerin çözümünde bilhassa kendisinin rol oynadığını ve Kemal Kılıçdaroğlu adaylığının da bir nevi kendisinden geçtiğini söylüyordu. Yani şimdi kazanma ihtimali olduğunu düşündükleri vakit bütün meyveyi daha o zamandan toplamak için işte Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu güzellemesi yapan da daha çok Deva Partisi ve Ahmet Davutoğlu'ydu. Hatta Muharrem İnce'nin Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedefe koymasını en çok Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan sözcülüğünde savunurken Altılı Masa tarafından gördük. Yani dolayısıyla bugünkü öz eleştirilerin samimi gelmemesinin altında yatan da bir nevi bu. Şimdi Meral Akşener masadan kalktığı zaman onu masaya geri döndürdüm diyen, onu ikna ettim diyen ve Ali Babacan da tarafından da teşekkür alan bizzat Ahmet Davutoğlu'nun kendisi. Zaten oyun yok. Diğer taraftan altılı masaya seni Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için almışlar. Bu çok net belli oldu zaten. Dolayısıyla şimdi kalkıp sosyolojik bir atıfla Cumhuriyet Halk Partisi'nin eleştiri getirmek de çok hakkaniyetli değil. Gelecek Partisi açısından. Öz eleştirinin samimi karşılanması da işte bu indikatörleri düşündüğümüzde çok mana teşkil etmiyor. O yüzden aslında bugünkü durumun Ahmet Davutoğlu kısmından eleştirilecek yanı da açıkçası bu tutarsızlığı. Yoksa mesela Yavuz Ağıralioğlu seçim öncesi dedi. Yani rüyasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy attığını gören bir insan sabah gusül abdesti alır dedi. Yani şimdi ve bunları söylediği zaman en çok tepki Gelecek ve Deva Partisi'nden gelmişti. Yani bizim de eski arkadaşlarımızdan var böyle genç olan. Şimdi bir tanesi aklımda söylemeyeyim. Yani o kadar eleştirdiler ki Yavuz Ağıralioğlu'nu. Şimdi tam aynı noktaya gelmiş vaziyetteler.
Peki efendim, şimdi tabii İYİ Parti ve Yeşil Sol Parti adıyla giren HDP'nin de CHP'yi desteklemeyeceğini söylediği söylemleri var. Yani Altılı Masa'nın tamamen artık dağıldığını ya da kendi içerisinde belki ikili gruplar halinde mi devam edecek yola nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii ayrılmak artık çok kolay bir şey değil. Her ittifak için bunu söylüyorum. Çünkü artık özellikle bir tarafta bir mutabakat varsa seçmen kendiliğinden onun işte anti adayına otomatik olarak yönlenme durumu söz konusu olabilir. Veya çok parçalı girdiğiniz bir ortamda mesela işte eskiden nasıldı? Diyelim MHP, AK Parti, CHP ayrı ayrı aday çıkartırken aşağı yukarı genel seçimlerdeki oy oranını 3 aşağı 5 yukarı koruyorlardı. Ama artık bu geçen seçimdeki ittifak tecrübesi, genel seçimde bu %50+1 tecrübesiyle beraber ikili yapı ister istemez Türk siyasetinde bir alışkanlık olmaya başladı. Ben her zaman vatandaşın aldığı kararların siyasi partilere sonuç olarak yansıdığını düşünürüm. Yani hiçbir siyasi partinin pozisyonuna göre vatandaş hareket etmez. Vatandaşın bir artık kararı söz konusudur. Siyasi partiler ona göre şekillenir. Ben İYİ Parti, CHP ve HDP uzlaşmasının 2019'daki gibi kolay olmayacağını düşünüyorum. Ama ayrı ayrı da hareket ettikleri zaman kendi lehlerine ne kadar olabileceği hususunda bir netlik henüz kazanmadığını düşünüyorum. Yani şöyle, burada artık tabii bir sürü pazarlık devreye giriyor. HDP, Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin başında kalmasını isterse Ekrem İmamoğlu'na kaybettirecek bir formül üzerinde uzlaşabilir. İYİ Parti bu dönem Antalya gibi, Balıkesir gibi, Bursa gibi yerlerden bir tanesini CHP'den ittifak ortak adaylığı olarak alamazsa pazarlıkta artık burada İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i kaybettirme noktasında bir tavır alabilir. Bu biraz da açıkçası kendi içlerindeki pazarlığa bağlı. Bence bir arayış, birliktelik arayışı kesinlikle olacak. Ama bu sefer CHP geçen seçimde ki gibi eli güçlü çıkamaz diye düşünüyorum. Bu nasıl genel seçimde hocam sizin dediğiniz gibi vermek durumunda kaldı ya. Burada daha fazla vermek durumunda kalacak. Aksi takdirde çok ciddi bir ivme kaybı söz konusu olabilir.